Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sürekli karşımıza çıkan ayı ve boğa piyasası nedir onu anlatacağız. Bu konuda bir sürü fikir ve yorum yapılıyor. Ayı geliyor, boğa geliyor gibi söylentiler var. Peki bu ayı ve boğa piyasası dediğimiz şey ne?
Şimdi boğa piyasadaki yükselişi temsil ediyor. Bu Bitcoin'de, altcoin'lerde, hisse borsalarında kullanılıyor genellikle. Ayı ise bunun tam tersi, piyasadaki düşüşü temsil ediyor.
Mesela bu süreç ne kadar sürüyor? Bununla ilgili bir kesinlik var mı?
Bu boğa veya ayı sezonunun belli kesin bir süresi yok. Yani şu kadar sürecek gibi kesin bir şey söylenemiyor. üç beş günlük bir düşüşe ayı veya boğa sezonu da diyemeyiz. Ayı ve boğa sezonu genellikle sürekli düşüş veya yükseliş olduğu zaman söz konusu olur.
Neden ayı ve boğa sezonu denmiş? Ayı ve boğanın bir anlamı var mı?
Ayı nereden geliyor? Neden düşüş? Aklımızda kalması adına rakibi pençesiyle aşağı çeken, düşen gibi bir düşüş düşünün. Düşüşte güven duygusu azalıyor ve piyasada olumsuzluklar başlıyor. İnsanlar piyasa düşecek diye kaygılanıyor, panik yapıyor ve elindeki parayı çıkartmaya başlıyor. Bu nedenle bir düşüşü temsil ediyor. Boğa ise rakibi alttan yukarı boynuzlarıyla saldırması gibi düşünün. Yükselişi gösteriyor. Burada da tam tersi bir durum var. Güven duygusu artıyor ve piyasada olumlu hareketler görülüyor. Boğa ve ayı sezonu yapacağınız yatırımlarınızı değiştirebilir ve şekillendirebilir. Boğa sezonu daha uzun sürerken ayı sezonu anlık ve sert olur. Bu yüzden yatırım yaparken daha temkinli olursanız riskinizi azaltırsınız.
Videomuz bu kadardı. Umarım aklınızdaki soru işaretlerini giderebilmişizdir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Esenle kalın.